Neden bu gece buradasınız?
Evet, davete icabet.
Gazeteci Süleyman Yıldız'ın hazırlayıp sunduğu Haberin Peşinde her perşembe saat 22'de.
İyi günler değerli izleyiciler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişirken bu gelişime katkı veren ve demokrasiyi en temelde işleten bugün sayıları 53 bini bulan muhtarlar var. Muhtarlar özellikle 30 Mart 2019'dan itibaren Türkiye'de çok konuşulur oldular. 53 bin muhtarın 20 bini bugün köylerde yaşıyor. Köylerde yaşam nasıl devam ediyor? Muhtarlar gerçekten zamanında doğru hizmeti alabiliyorlar mı? Bunun araştırmasını yapıyoruz. Bir önceki anonsumuzda Malatya Yeşilyurt'ta olduğumuzu ifade etmiştik. Yine Yeşilyurt'a bağlı küçük bir köydeyiz. Muhtarım.
Evet efendim.
Evet, Salkonak Köyü, değerli muhtarım yanımda Abuzer Doğan var. 31 Mart'ta seçildi, görevine başladı. 30 Mart'tan bu tarafa kendisine soracağız. Öncelikle hayırlı olsun Sayın Doğan.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Çok misafirperversiniz. Değerli konuklar, köylü abilerim burada. Hepsine saygılarımı sunuyorum. Dönüyorlar. Muhtarım, rakip var mıydı 30 Mart'ta?
Hayır efendim, rakip yoktu. Köylü anlaşmıştı zaten.
O zaman yani rakipsiz köy olmaz. Heyecan katalım.
Oldu işte köyde oldu.
Seneye ben rakibim 4,5 sene sonra. Biraz heyecan olsun abi, değil mi? Yani diyecekler Salkonak'ta hiç mi alternatif? Şaka şaka muhtarım. Efendim hayırlı olsun. Ben biraz ortamı rahatlatayım diye.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Efendim Anadolu insanı doğal, duygusal ve paylaşımı çok seviyor. Çayımızı içerken söyleşimizi sürdüreceğiz muhtarımla Sayın Doğan. 30 Mart'ta seçildim. Azalanla birlikte göreve başladım. Nasıl bir Salkonak vardı? Neleri eksikti efendim?
31 Mart'ta seçildiğimde Salkonak'ta neler vardı, neler yoktu? Mesela kısa da özetleyeyim.
Buyurun.
Öncelikle bizim grup yolumuz berbattı. Halen devam ediyor. Halen berbatta devam ediyor. Çünkü o yol büyükşehire bağlı. Büyükşehire bağlı.
Mezralarımızın yollarında çöp çamurdu.
Sıkıntılar var, eksikler var.
Sıkıntılar vardı. Sağ olsun Yeşilyurt Büyükşehir Belediyesi onları bu sene serimini yaptı. Gelecek sene de inşallah Yeşilyurt Belediyesi bunları yaptı.
Yeşilyurt Belediyesi yaptı. Yeşilyurt, Büyükşehir değil. Evet.
Gelecek sene de bize söz verdi. Onu asfaltlayacağını söz verdi.
<coughs> Yapacak. Evet.
İçme suyu sıkıntımız vardı. Maskede söylemiştik. Maskeli yetkililerle konuşmuştuk. Onlar da bu işin halledeceğini söylemişler bize.
Söz verdiler size bu sene.
Evet, söz verdiler. Geçenlerde Sayın Öznur Hanım buraya gelmişti. Sayın Vekilimiz Öznur Hanım.
Öznur Çalık, AK Parti Ankara Malatya Milletvekili değerli izleyiciler.
Öznur Çalık milletvekili. O da isteklerimizi sormuştu. Porga adına bir tane halı saha istemiştik. O da burada gençlerin spor yapması için bize halı saha sözü verdi.
Gençlerin spor yapması için.
Spor Bakanlığı'nı da aramıştı hatta burada. Onlar bize söz vermişti.
Yapıldı mı?
Hayır, daha yapılacak, yapılacak dediler.
Yapılacak mı? Ne söylediler?
Daha hala beklemedeyiz. Çünkü çok siyasi partiler burada bizlere söz verdiler. Buradan not aldılar.
Başka hangi siyasi parti söz verdi? Bilelim onları. Yani kim size söz veriyor, kim sözünde duruyor
Yani şu ana kadar net bize söz verip de yerine getiren biz görmedik. İnşallah buradan sonra göreceğiz. Öznur Hanım özellikle bunu dile getirdi. Çoğu siyasi partiler burada söz vermişlerdir. Sözlerini yerine getirmemişlerdir. Sonra yerel iktidar bunu yapmayınca yük AK Parti'nin sırtında kalmıştır yani. Sanki AK Parti yapmadı denmiştir yani bize.
denmiştir. Fatura AK Parti'ye çıkmıştır diyor muhtarımın görüşü.
Evet. Fatura AK Parti'ye çıkmıştır. Yani.
Saygı duyuyorum. Öznur Hanım'a buradan saygılarımızı iletiyoruz. Sayın Vekilim, gelmişsiniz, görmüşsünüz. Çok güzel. Söz vermişsiniz. Gençlik Spor Bakanı buraya bir, değil mi, spor kompleksi yapma sözünü.
Evet. Bakan yardımcısını, Gençlik Spor Bakan Yardımcısı. O da doğru. Şu an ismini hatırlayamadım.
Önemli değil.
Evet.
Buradan hatırlayalım.
Evet.
Sadece sözünde durmalarını anımsayalım.
Evet.
Devam edelim muhtarım. Gelelim şimdi biz Salkonak Köyü'ne. İçme suyu sorunu var.
Evet.
Yol sorunu var.
Evet.
Sulama suyu sorunu var.
Sulama suyu sorunumuz sadece bizim sorunumuz değil. Çünkü sulama suyumuz Salkonak, Ortaköy, Aşağıköy hepimizin su kaynağı Karlık bölgesine gelmektedir.
Çözülürse herkes suya kavuşacak.
Çözülürse bütün herkes faydalanacaktır. Bu arada bu su sorunu bu yıl devam etmez zaten. 20 yıllardan beri devam ediyor. İl Özel İdare'nin 20 yıl, yaklaşık 20 yıl önce belli bir yere kadar borular döşemişti. Halen o boruları biz yetiniyoruz.
Asbest boru.
Değişmesi gereken borular.
Değişmesi gereken değil de tamamlanması gereken yaklaşık 2 kilometre daha döşenmesi gereken bölge var ki bu üç köye bol bol yetsin mesela.
Siz tamamlanması, düzeltiyorum efendim. Düzeltiyorum.
Yoksa su vardır fakat sistem yoktur yani.
Peki muhtarım şunu sorayım. Abuzer Doğan. Bugüne kadar bu 20 yılı devam eden sorunu medyaya düştü mü? İlgili yani aradınız mı? Sordunuz mu? Sevgili kardeşim gelin şurada bir sorun var el atın dediniz mi?
Yani
Ha sen yeni muhtarsın, senden öncekiler dedi mi? Söylediler mi acaba? Yani sadece bunu yetkililere iletmek yetmiyor zaman zaman. Biz medyanın görevi de bunu gündeme taşıyıp yetkililerin görevini hatırlatmak efendim. Sonrası kamuoyunun takdirine. Buyurun muhtar.
belki medyaya fazla düşmemiştir ama sosyal medyada falan düşmüştür.
Sosyal medyaya pas geçiyorum. Gerçek medya, realite, televizyona, gazetelere, radyolara düşmesi lazım.
Evet.
Muhtar buyur.
İşte biz onu çözülmesini istiyoruz. Üç köy oradan besleniyor. Çünkü geçim kaynağı o sudan mesela. Geçimler örneğin
Büyükşehir bugün o konuya büyükşehir yani Malatya Su Kanalizasyon İdaresi bu sorunu çözebilir muhtar.
Büyükşehir Maski. Sayın Milletvekilimiz zaten Öznur Hanım bunu da dile getirmişti. Elazığ Bölge Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü vekilini aramıştı. Ona bizzat randevu almıştı. Bizzat biz de oraya gitmiştik. Bize o günden bugüne ne oldu?
Ne oldu o günden bugüne?
O günden bugüne hiçbir şey olmadı. Biz Hacı Akgül Beyefendi, Müdür, Devlet Su İşleri Bölge Müdürü Elazığ Devlet Su İşleri Bölge Müdürü vekilinin yanına gitmiştik.
Evet.
O bize şu kanal boru DSİ'nin hizmeti dışındadır. Eğer belli bir bölge baraj yapılacak bir bölge varsa hazırım demişti.
Sonrasında ne oldu?
Sonrasında öyle kaldı. Baraj bölgesinde biz önceyi talep etmiştik. Önce köyünde güzel bir bölgemiz vardı baraja uygun. Önce köyünde daha bu ayın altında seçimler oldu. Hala muhtarları daha oturmadı. Daha mazbatasını falan almadı. Onu bekliyoruz işte ne olacağını.
Yani bu konu muğlak. Sevgili muhtar, kimin görevi olduğunu bilmem. Ben devletin buraya su getirmesi gerektiğine inanıyorum.
Aynen.
Hayır, DSİ olur, Türkse, efendime söyleyeyim, büyükşehir olur ya da il özeli fark etmiyor. Vatandaş su bekliyor. Evet. Görev oradan oraya atılamaz. Doğrusu bu. Sunuyu anladık. Sonlara doğru yaklaşıyoruz muhtarım. Sorun çok bölgede ama geçim kaynağı ne buranın? Göç veriyor musunuz?
Göç veriyoruz. Göçü durdurmamız da mümkün olmadı. Devletimizin gençlerin burada kalmasını önleyecek bir şeyler bulması lazım.
Mesela
Yatırımlar. Örneğin mesela bu bölgede motaş girmiyor. Mesela madem biz mahalleyiz. Biz mahallenin şartlarını hiçbirini taşıyamıyoruz mesela. Bu bölgeye motaş girse, sabah fabrika işçilerini mesela saatinde alıp götürse, akşam saatinde o saatler taşıma.
motaş dediğim taşıma, otobüs taşımacılığı oluyor.
Evet, motaş dediğimiz Malatya toplu taşıma araçlarıdır.
Ramazan Bey, motaş. Toplu taşıma araçları, şirketin adı.
Motaş dediğimiz odur. Şirketin adıdır.
Büyükşehir'e bağlı.
Büyük şehre bağlıdır. Örneğin mesela gençlerin şu anda hepsi gözü kaçmadan Malatya'ya gideyim de bir fabrikada falan bir yerde çalışayım da.
Çalışan doğal olarak.
Evet.
İş yok burada çünkü.
İş yok. Burada başka geçim kaynağı zaten tütün ekiyoruz. Bir de hayvancılık var. Hayvancılık da bitti bitmek üzeredir. Çünkü eskisi gibi affedersiniz katır hayvan yoktur. Yayla yollarımızın için açılmasını talep etmiştik. Bize kaymakamlık Mera'ya ve Ormaniye'ye bıçak yol vuramazsınız demişti. Peki Mera'ya yol gitmedikten sonra ne edeyim o Mera'yı ben mesela?
Nasıl çıkacaksınız oraya?
Nasıl çıkalım oraya?
Faydalanamazsınız.
Eski nesil çıkıyordu mesela.
<coughs> Pardon.
Hayvan da olsun, sırt da olsun çıkıyordu ama şimdi yeni nesil oralara çıkması mümkün değil.
Katırı almamız lazım gene.
Araba gitmedikten sonra mesela.
Yayla yolu sorunumuz vardır mesela. Onu belediyeyle görüştüğümüzde yapacağız yapacağız diyorlar ama bir türlü halen açılmadı, halen yapılmadı.
Yaylaya yol lazım, elektrik de lazım yayla yolu yazın için muhtar.
Yok, elektrik vermezler de çünkü ora çadırlara biz gidiyoruz.
İhtiyaç duymuyor mu?
Çadırda elektrik çekemeyiz de. Yolumuz olsun yeter mesela.
Peki, teşekkür ediyorum. Köyü muhtarı Abuzer Doğan sorunları anlattı, altını çizdi. Öncelikle içme suyu, sulama suyu ve yol sorunu üzerinde durdu. Tabii ki büyük şehirden hizmetin alamamanın üzerinde de biraz durdu ama aksaklık var. Son mesajını alacağım muhtarım. Beklentilerine ileriye yönelik bunların çözümünü bekliyorsun. Haricen bir beklentin varsa sonlara doğru onu da alalım. Buradan mesajımızı iletelim.
Evet, beklentilerim mesela büyükşehirin kendine bağlı olan işleri mesela sulama suyu ve yolu çoktandır bekliyoruz. Çoktandır müracaatta bulunmuşuz.
Ne kadardır çoktandır? Kaç yıl oldu mesela? Kaç ay?
Dilekçe yok, ben kendim adıma konuşabilirim. Mesela 3-4 ay önce de mesela dilekçe vermişim yolumuz için. Bana verilen cevapta bu 2019 programının içinde yapılacağını söz vermişlerdi. Bana verilen cevapta.
2019.
Ama şu anda bir aya kalmaz burada kar yağacaktır. Halen bekliyoruz, yapılmamıştır.
Yani 2 ay sonra zaten buraya girmeleri mümkün değil, değil mi? Bir ay.
2 ayda bir ay sonra da girmeler mümkün olmayacaktır.
Evet. Evet. Buyurun devam edin. Bitiriyoruz sevgili muhtarım. Evet.
Evet, işte biz büyükşehirin sözünde durmasını istiyoruz.
Büyükşehir'in sözünde durmasını bekliyoruz.
Başka bizlerin de buradan eğer biz mahalleysek mahallenin aldığı bütün hizmetleri bizler de almak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Yollarımızın, sularımızın, musluklarımızın devamlı akmasını istiyoruz. Yazın 3 ay susuz, kışın zaten su her tarafta akıyor. Yazın mahallemin 3 ayında mahallenin yarısında su akmıyor zaten.
Hiç su yok. Evet. Su genel sorun dedi. Teşekkür ediyoruz sevgili Doğan Abuzer Doğan. Efendim köylerde yaşatılmaya çalışılan burada bir enerji var, insanlar var. Sayılar az da olsa. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ifade ettiği gibi yerinde yaşam, yerli yaşam onu destekliyor. Biz onun o mesajının üzerine köylerdeki sorunları ekrana taşıyoruz.
Aynen.
Buradan Sayın Erdoğan'a da mesajınız var. Maaş bağladı, sigorta yaptı.
Bu arada Sayın Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Sayın <clears throat> Erdoğan'a mesajım şu olacak. Eğer köyler köyünde yerinde kalmaz ise işsizlik daha da çoğalacaktır mesela.
Bunun farkında olduğu için işte mesajı da veriyor teşkilatlara.
Evet.
Muhtarım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim işte Solkonak'ın sorunlarını muhtar kısaca anlatmaya çalıştı. Aslında sorun çok, oldukça fazla, zaman yeterli olmadığı için muhtarımla kısa öz durduk ama önemli olan burada sorunların dile getirilirken yapılma gerçeğinin sonuçlanması.
Evet.
Ümit ediyoruz ki Büyükşehir Belediyesi Malatya başta olmak üzere Çevre Şehircilik Bakanlığı, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü bu konuya vakıf olacaktır. Biz bir sonraki konu ve konuklarla görüşmek ümidiyle tekrar Abuzer Doğan'a ve tüm Solkonak halkına teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Efendim, biz nerede bir sorun varsa orada olmayı sürdüreceğiz. Haberin peşinde ekibi olarak. Hoşça kalın.